Hısımken hasım oldular. İYİ Parti ile C H P'nin yaşam hikayesi de tıpkı böyle. Dün nasıl da sarmaş dolaştılar, yedikleri içtikleri ayrı gitmezdi. Ama bugün ellerinde ihanet hançerleriyle düşman kesilmişler. Sürekli hançer kılından çekilir vaziyette pozisyon alıyorlar. Görünen o ki otuz bir Mart mahalli seçimleri İYİ Parti ile C H P'nin hür ve müstakil siyaset ekseninde çetin bir çatışma atmosferinde geçecek. Önceki günkü İYİ Parti grup toplantısını dinlerken Meral Akşener'in ağzından dökülen sözcükler noktasında bu kanıya vardım. İş bilindiği gibi değil. C H P'nin devrik lideri Kemal Bey. Malum partinin başından Brütüsler tarafından gönderildiğinde sırtından hançerlendiğini söylemişti. Ki bu laf hem parti içi hem de İYİ Parti lideri Meral Akşener'e dairdi. Sırtımdan siz vurdular bizi diye. Akşener bu lafı öylesine içerlenmiş ki ağzından çıkan sözcükler çok şey söyletir cinsten. Ne dedi? Eğer bensem o, bugüne kadar hiç kimsenin arkasından hançer vurmadım. Ben herkesin hak ettiği takdirde hançeri kalbine vururum, sırtından değil. Gelirsek Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş'a Akşener'in dedikleri. Malum Cumhurbaşkanlığı seçiminde Akşener İmamoğlu ile Yavaş arasında ikinizden biri aday olsun az mekik dokumadı. Ama teklife gelmediler ki ikisinin de oturduğu koltuğun İYİ Parti sayesinde olduğunun altını çizmesine rağmen parti grup toplantısında açtı ağzını yumdu gözünü. Akşener belediyecilik anlamında kullandığı cümle şu: her seçimden önce Berlin'i, Paris'i vaat ediyorlar ancak Delhi'nin, Jakarta'nın kaosuna mahkum ediyorlar. Bu laf Ankara ve İstanbul'u mevcut haliyle çeyrek asır geriye götüren ikiliye Osmanlı sillesi gibi. Yok artık abla. C H P ile bir daha aynı yolda yürüme izleyip ittifaklarının kapısını kapatan hür ve müstakil olarak seçime gireceklerini ilan eden Akşener, kendisine göndermede bulunan Yavaş'a şiirle verilen yanıt. Öyle ya Yavaş kendisini yarı yolda bıraktığını ima ettiği Akşener'e hısımlık bu mu demişti. Gelen yanıt. Kopunca bir büyük savaş, er tez gider korkak Yavaş. Yavaş'a korkak diyen Akşener'in bu cümlesinde elbette ki haklılık payı yok değil. İYİ Parti'nin açık çekine, sınırsız limitine karşılık gel Cumhurbaşkanı adayı ol demesine rağmen cesaret gösterememişti. Kılıçdaroğlu'na biat edip dokuz kişilik yardımcı kadrosundan birine razı olmuştu. Netice itibariyle Özgür Özel eski dost düşman olmaz dese de İYİ Parti'den kendilerine hür ve müstakil bir stratejiyle size artık ne ekmek var ne de su var. Neyse kavga büyüyecek. Hele ki C H P medyasının Akşener hakkındaki söylem ve eylemle yorumları sineye çekilmez düzeyde. İttifakı reddettikleri için son bir haftadır ağır ithamlara maruz bırakılan Akşener ve İYİ Parti kadroları ki parti tabanı da dahil olmak üzere yenilir yutulur cinsten değil. Çabucak da unutulmaz, bir özürle bir çay içmeyle geçiştirilemez. Hani bir söz vardır, halk deyimi olarak hep kullanırız.
Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz. İYİ Parti de mevcut hale karşı süreci atlatır ama yapılanları, söylenenleri hiç ama hiç unutmaz, karşılığını verir. Akşener'in beyanlarına C H P mahallesinden yükselen ses hiç üstüme alınmadım. Sahi kim üstüne alınacak? Çok samimiler değil mi? Bu resim sekiz metrekarelik daracık oda ve yüz yüze yapılan görüşme, yansıyan soğuk, renksiz ve yüzlerdeki çok şey söyleten ifadeler. Hepsi bir yeküniyetle o sırtımdan yediğim hançerin acısını hiç unutur muyum dedirtiyor. Kemal Bey'in objektife bakışı, özeldeki mahcubiyetin tebessümün, ortada sert bakışlı asık yüz zat ve bir bardak çayın bile olmadığı bir sehpa. Ziyaretin kısası makbuldür dercesine. Kaldı ki ikilinin görüşme sonrasında ağızları bıçak açmadı. Tek bir cümlelik olsa beyanat verilmedi. Kim aday? Diyarbakır için kim aday sorusu henüz yanıt bulmuş değil. Görünen o ki bir süre daha gizemliliğini koruyacak. Ne AK Parti cephesinde ne de H D P cephesinde netleşen bir şey yok. Kulis bilgisi çok. Zikredilen isim sayısı da az değil. Hele ki yazbozu sosyal medya mecrasında kimi derseniz. Neyse, iddialı iki partinin Büyükşehir Belediye Başkan adayı kim olacak sorusuyla bir süre daha meşgul olacağız. A D D'den dava mı? Kısa adı Atatürk Düşünce Derneği olan A D D. Rahatsız olmuş Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin çevre yolu bulvarına Şeyh Said isminin verilmesine. Sözde bu durum toplumda infial yaratmış. Bu nedenle de Diyarbakır Belediyesi kayyımı hakkında kamu davası açılmasını istemiş. Söylenecek söz net ki onu da belediyenin kendi öz beyanı ve paylaşımında var. Yanıt şöyle: biz isme değil hizmete kabarırız. Peki ahali olarak, Kürtler olarak biz ne deriz bu tutuma? Yetmedi mi sizin İslam'a karşı hasımlığınız, ırkçı, şoven, inkar ve asimilasyon dayatmanız? O ki İttihat Terakki zihniyetinin zulüm furyasına karşı durmanın bedelini değerli canıyla ödedi. Metropol anketi. Türkiye yerel seçim atmosferine iyiden iyiye girmişken anket şirketleri de çalışmalarını kamuoyuyla paylaşmaya devam ediyor. Metropol, Kasım ayı Türkiye'nin nabzı araştırmasının sonuçlarını paylaştı. on beş on dokuz Kasım iki bin yirmi üç tarihleri arasında bin sekiz yüz kişiye bu pazar bir milletvekilliği seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz diye soruldu. on dört yirmi sekiz Mayıs seçimlerine oranla partilerdeki oy değişimi de dikkat çekti. AK Parti yüzde otuz sekiz virgül sekiz, on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçim sonuçları yüzde otuz beş virgül otuz iki, C H P yüzde yirmi üç virgül dört, on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçim sonuçları yüzde yirmi beş virgül kırk bir, M H P yüzde dokuz virgül dokuz, on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçim sonuçları yüzde on virgül dört, İYİ Parti yüzde dokuz, on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçim sonuçları yüzde dokuz virgül dokuz, H D P yüzde on bir virgül üç, on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçim sonuçları yüzde sekiz virgül yetmiş dokuz, Yeniden Refah Partisi yüzde bir virgül sekiz, on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçim sonuçları yüzde iki virgül seksen altı, Zafer Partisi yüzde bir virgül sekiz, on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçim sonuçları yüzde iki virgül yirmi sekiz, T İ P yüzde bir virgül üç, on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçim sonuçları yüzde bir virgül yetmiş iki, diğer partiler yüzde iki virgül yedi. Günün sözü, özüyle bütünleşmeyenin değer ölçüsü çöplükteki artık kadardır. Görüş önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. ömer büyüktimur et hotmail nokta com, WhatsApp sıfır beş yüz otuz iki iki yüz seksen altı yetmiş üç yetmiş, Twitter et Ömer Büyüktimur.